Baylar selamlar. Videoya geçmeden önce Underworld'un reklamlama özelliklerinden birazcık bahsedeyim. Öncelikle boosterlar için bazı reklamlama özellikleri sağlamışlar. Şu anda ekranda görüyorsunuz. Size vereceğim linkten bunlara detaylıca bakabilirsiniz. Lakin yeni gelen bir şey var, ona da bakalım. Gördüğünüz gibi birkaç resimle karşılaştık. Gördüğünüz gibi mini boost yaptığınız zaman aldığınız özellikler, standart boost'taki özellikler, power boost'taki özellikler ve fiyatlar, hyper boost, ayrıca ultra boost var ve Legend Boost var. Bunların hepsinin belli başlı özellikleri ve gereksinimleri var. Bunlara detaylıca bakmak için açıklamayı bırakacağım linke kesinlikle gelin derim. Biliyorsunuz daha yeni. Fakat müşteri yorumlarında bir eksiklik görmedim. Alınan odanın da gördüğünüz gibi paylaşımları yapılıyor. Reklam kategorisinin dışında ekstra olarak Boost adı altında kendi reklamınızı yaptırabiliyorsunuz. Açıklamaya link bırakacağım. Hadi videomuza geçelim. Selamlar baylar. Sizlerle birlikte A B U Roleplay'deyiz. Yanımda da sunucunun iki sahibi var. Baylar hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi, sen de.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Şimdi baylar bakın, sunucuyu ne olduğunu öğrenmeden önce buraya adamlar koymuş. Siz geldiğinizde bunları kazanma hakkınız var. Soldan sağa okumuşsunuzdur ben konuşurken. Yine de biraz ekranda tutacağım ki görün. Sizler bana isterseniz bahsedin, bu sunucu nedir, nerede geçiyor öğrenelim.
Sunucumuz Medium, global konsept olup Türkiye'de İstanbul'a geçmektedir. Fakat arkadaşlar isimlerini belirlerken rahat bir şekilde takılabilirler. Ekonomi Medium, bizim için o önemli olan oyuncularımızın paralarını kasıp hemen rollerine geçmeleri, arabalarını, evlerini almaları.
Şimdi telefon alacağız. Idle Gaze'de şu şekilde gözüküyor. Bence gayet güzel. Geriye girelim. Abimizi bir S A çekelim. Böyle market panelimiz de bu şekilde. Buradan bir telefonumuzu alalım. Paramız yok. F bir tuşuna bastık. Afyonumuz açıldı diyelim. Yukarı kaydırdık baba. Böyle bir S A diyelim, bakalım bu telefon çalışıyor mu? Ayarlarımıza bakalım. Duvar kağıdımızı on Kasım'da çekiyoruz. Saygıyla sevgiyle.
Anlıyoruz.
Aynen öyle. WhatsApp'ımız var. WhatsApp'ımız da çalışıyor gördüğünüz gibi. Buradan yeni bir kişiye mesaj atabiliyoruz. Okey baba.
Fonksiyon aktif olarak çalışıyor.
Aynen. Fonksiyon olarak her şeyle çalışıyor gördüğünüz gibi. Telefon sorunsuz.
L S P D yazıları E M olacak. Rozet gelecek oraya polis rozeti.
Ayarlayacağız diyorsun. Eyvallah.
Aynen.
Böyle dışarıdan baktığımızda da bu şekilde. İçi de exterior'mış. Sunucuda pek öyle interior yok gibi. İçi de beş M'in M T A'ya uyarlanmış hali diyeyim. F P S'imiz sırf o yüzden doksan sekiz ve yüz arasından düşmüyor. Şimdi şöyle F üç panelimizi de göstereyim size. Data'yı de göstereceğiz. Burada data yazıyorum galiba değil mi? İçeride mi dışarıda mı?
İçeride.
Şurada data yazdım baba. Böyle sağ tarafta bakın ne alacağınız da gözüküyor. Güzelmiş. Ne olarak da buradan random olarak kıyafeti falan tanıyoruz. Burada kıyafet görünümü yok ama isimleri zaten yazıyor. Tıkladığınızda da zaten değişiyor. Teçhizat olarak da gereklilikleri alırsınız. Kapatmanız yetiyor. Biz de polis şeklinde devam edelim. Şimdi bakınız buradan da bir içeri gireceğiz. Burada da devlete vergi vereceğiz.
Evet, ödemesi yazacağız.
Tamam. Devlet ödemesi yazdım.
Burada normal olarak para bağışlayabiliyorsunuz. Ve hapis cezası kefalet ödemesi var. Bu şekilde içeride mesela I C J'de giren bir insanı çıkarabiliyorsunuz.
Anladım. Amerika'daki sistem gibi kefaletle ödeme yapıp para ödeyebiliyorsunuz.
Aynen.
Süper. Ayrıca kurumlara da yatırım yapabiliyorsunuz. Şahane. Biz bir tane barınağı yaptık. Burada iki tane N P C var. Biri aksesuar galiba. Böyle bakıyoruz. Burada kadın skinlerimiz mevcut. Kadın oyuncular için çeşitlilik bol diyebiliriz. Erkekler için de çoğu yerde paralı olan skinler burada I C ücrette alınabiliyor. Heyecan bile var. Muti de varmış. Güzel. Var oğlu var. Şuraya baksanıza. Bir sürü skinimiz var. Buradan gelip detayına siz de bakabilirsiniz. Devamı size sürpriz olsun. Siz de belki güzel şeyler bulursunuz. Şimdi skinimizin polis olduğuna bakmayın. Şöyle F üçten çıktım. A T M'yi bir soyalım babacan.
Slash A T M soy.
Tamam.
Bu şekilde aktif olan sadece bir tane devriye arabasına bildirim gidiyor. O isterse tek geliyor, isterse ekiplerle beraber geliyor. Bunun içinden market soygun kartı çıkarsa eğer market soymak için bir kart, market soyabiliyorlar.
Onun da bilgisini aldık. Sağda barımız doluyor zaten. Bu bir dolsun bakalım. Devamını göreceğiz. Şöyle barımız doldu. Para aktarımı dışarıya çıkıyor diyor. Kart çıkmamış.
Bu kağıdın ucuna geldi.
Aynen. Şöyle bakınız. Şöyle bir çıktım. Bir daha geldim. Parayı cukkaladım. Sağ tarafta cüzdanı görüyorsunuzdur zaten. Şöyle bir beş saniye geriye alıp bakarsınız. Böyle de bir sistem var. Soyduğumuz A T M'ye bir de bakalım. O kadar şey olmasın. Burada para yatırma, para çekme ve transfer var. I D ve miktar yeterli. Tam M T A oyuncusuna göre. Buradan da çıkış yapıyorsunuz. Evet, o kart çıkmadı demişti ya. Kart çıksaydı burayı soyabilecektik. Şöyle kartlar geldi. Abiye bir selamünaleyküm. Aa, burası zaten soyulmuş diyor. Hakkını vermişsiniz benden önce. <laughs> Sistem biraz aldı.
Restartlayalım.
Şimdi ellerini kaldırıyor. Beklemen gerek dedi. Okey baba. Anahtar burada diyor. Anahtarı aldık galiba, değil mi?
Evet, burada da içeride kasayı patlat yazacağız burada. Aktif iki tane polis aracına bildirim gidiyor burada da. O isterse iki kişi geliyorlar, isterse kalabalık, kalabalık geliyorlar.
Okey. Güzel baba. Bu fiyatlar güncellenecek mi peki? Şu an altı K aldım mesela.
Güncellenecek fiyatlar.
Eyvallah. Mantığı belli.
Evet.
Geldiğinizde güzelce soyarsınız. İçeride bir info box gördük. Gidelim oraya. Nerede babacığım bizim cevher? Şurada galiba.
Burada.
O mu kırılıyor? Böyle belli bir aralığı var. Biz bunları bir kıralım. Mini game'de görüşelim. Böyle son vuruşumuza geldik. Vuruşumuzu da attıktan sonra bir tane daha vuracağız. Ve mini game çıkıyor. Kıralım bakalım bize ne verecek. Altın ve kömür verdi. Bunların bir satış noktası vardı. Oraya da gidelim. Burada da abimize bir kere tıklamamız yeterli. on K'ya yakın para aldık. Bu geldiğinizde değişebilir. Şimdi bakın baylar, burada F üçe bastığımızda başvuruda bulun diyor. Devam edelim. Politik yapayım. T T diyelim. Tabii siz seçiyorsunuz. Detaylar için F üç diyor. Bakalım şu anda oluştu. Burada üyelerin ranklarını biz kendimiz ayarlıyoruz. Araçlar dahil. Bahsettiğim rank ayarlama olayı da buradan geliyor. Kayıt kısmında da kimin ne halt yediğini görmek adına diyeyim size. Ayar kısmına gelecek olursak birlik adını değiştirdiğinizde buraya değişimi sağlayıp sohbet aç kapat yapabiliyormuşsunuz. Bu bayağı iyi. Efendime söyleyeyim. Aracın içerisindeyken tıklı eklemeniz yeterli. Aracı birliğe alıyor. Aynı şekilde çıkar dediğinizde birlikten çıkartıyor. Bu da bayağı pratik bir şey.
Sunucuda V D S kayıt sistemimiz var. Bu şu an açılışa kadar, çarşambaya kadar tamir olacak bir sistem. Slash kayıt başlat yazınca otomatik olarak aldığınız ekran görüntünüz bize kayıt olarak gelecek.
Bu şekilde bilgisayarı düşük olan insanlar da kayıt seçenekleri olabilecek.
Hani gör, videolu kanıtım var mı sorusunun cevabını veriyorsunuz burada. O güzel olmuş, güzel düşünmüşsünüz. O kişinin sunucuları bırakma sebeplerinden biri de o. Haklıyken haksız duruma düşüp sonrasında sunucuyu salıyorlardı. Baylar, ekstradan Black Market'a geldik. Bakın burada belli başlı ürünler var. Gördüğünüz gibi aseton ve lityum var. Nerede var? Bu ne demek? Burada şekerleme sistemi de var. Güzel şekerleme sistemleri var. Sizin de bunları sevdiğinizi biliyorum. O yüzden bunları kendiniz gelip görürsünüz. Bilgisayarınıza erişemiyorsanız da sunucunun Discord'da açıklamada var. Oradan da leak pick veya sistem videoları varsa bir göz atabilirsiniz. Burada da bir ablamız var. Ona da bir S A diyelim. Mermi fiyatları gayet yerinde. Ki paramıza bakmayın. Video için aldık bunu biz. Yani silahın olsa bile yaktığın mermi arabanın benzini gibi cebini yakacak. Giyimin önüne geçmek için iyi olmuş. Genel olarak görmeniz gerektiğini düşündüğümüz şeyleri gösterdik. Fazlası da var. Zaten gelince göreceksiniz. Ondan sonra anlarsınız. Ben size şunu sorayım. Alımlar açık mı? Ne durumda?
Yetkili alımlarımız açık. P D alımlarımız da açık aynı şekilde. Birlik yardımlarımız da var. Mal varlık da var sunucuda. Her şey var.
Eyvallah. Onun dışında eklemek istediğim bir şeyler var mı?
Biz sunucunun yaklaşık bir yüzde otuz yüzde kırkını tanıttık. Siz de gelip görebilirsiniz. Perşembe akşamı sekizde açılacak.
Abi bir şey demiyorum. Bilgiler açıklama kısmında görüşmek üzere. Hoşça kalın.